Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte iyi aile güzel vlogumuzu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi videoda şey olmayacaklar. Onlar YouTuber olmayacaklar. Tabii ki ben olacağım. Şimdi o zaman uyansınlar. Hadi izleyin de görün ama kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O çok önemli bir şey. Bir dakika, şöyle mi yapalım? Evet, bence böyle yapalım. Şöyle bunu buraya koyalım. Hadi başlayalım o zaman. Hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler gelirse özür dilerim. Annem ve babam iş yapıyorlar da o yüzden şöyle şuradan şöyle tamam yapalım. Ay değil, tamam. Ay sabah olmuş. Ne yapayım? <laughs> Ne yapacağım ya? Hayatım hadi uyan. Hadi hayatım. Ömer Ahmet hadi uyan. Hayatım niye uyandırıyorsun? Saat kaç ki? Saat kaç mı? Bakayım. Hemen bakayım. Saat 16. Saat 12 olmuş. Hadi kalk daha iyi biz kahvaltı edeceğiz de. Hadi hadi hadi. Of. Hadi kızı da uyandır. Beren'i de uyandır. Kızımı da uyandır. Hadi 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 hızlı ol, yavaş olma. Uyuşuk olma. Allah Allah. Bu evde işi ben yapıyorum hep. Neyse. Beyancı aşkım hadi uyan bakalım. Tık tık. Uyuyormuş, gelin artık. Elif. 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 Elif uyan. Elif. Elif kızım. Elif. Ya baba niye uyandırıyorsun? Ben seni uyandırmadım kızım. Annen istedi. Tamam mı? Hadi bakalım. Kalk. Ben uyandırmanı istemedim, tamam mı? Annen kalktır dedi. Ben de kaldırdım. Hadi bakalım üstümü değiştireyim. Tamam. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim yani. Yani bir kere bile uyuyamıyoruz ya. Evet kızım, neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Üstünü değiştirelim hemen. Hava yağmur soğuk. Ama bunu dışarıda giyiyorum. Tamam tamam. Haklısın hayatım aşkım. Hemen al bakalım bunu giy.
Kilodunu da buraya koy. O benim kilodum değil bir kere. Neyin o zaman hayatım? O benim bezim ya. Sen nereden bilirsin? Tabii babacığım, baba baba. Neyse. Hadi bakalım Beren. Ay Beren diyorum, Elif. Oyuncağını al da gel. Tamam ben geliyorum. Sen git yani. Bu da tuvaletini yapsın. Tuvaletini yap. Ciş, ciş, ciş. Hı? Tadını temizledim. Biraz yemek ye. Yum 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 yum. <laughs> Ya ya a a a. Burada bir şey yokmuş ya. Keşke olsaydı da verebilseydim ona yemek olarak. Ay, şu emziğimden de takmak istemiyorum artık. Gel bakalım. Ecin koydum bunun ismi. Ecin, Ecin. Ecin çok yakışıyor bunun ismi. Hadi bakalım kızım. Hadi oturun yemeğe. Ay. Buraya oturayım ben. Baba hadi gel yemek hazır. Tamam. Ben geldim. <sighs> Neyse. Baba şöyle gelmezlerle verirsin benim olsun mu? Küçük olsun olur mu? Tamam. Olsun mu? Olsun kızım. Sana istediğim her şeyi vereyim. Hadi geç bakalım sen de. Hadi bakalım, bu da Beren'in sütü. Kızım sen de sütünü al gel hadi. Koş koş koş. Geliyorum. Sütüm nerede benim? Sütüm. Şunun burasındaymış ya. Bu da aymış neyse. Benim kalem kutum çok güzel. Anne bir şey diyeceğim. Efendim kızım. Gelsene bir. Tamam. Peki. Bir dakika arkadaşlar durun. İlk önce şunu şöyle bir tane daha sandalye koyalım. Evet. Hadi Berencim şuraya otur. Hadi otur. Otur buraya. Ay oturamadım. Berencik. Beren Berencikcik.
Heh. Tamam. Hadi gel kızım, söyle bana. Tamam anne. Anne bir şey diyeyim mi? Kahvaltımızı yaptıktan sonra babama YouTuber olarak kışkırtma çekelim mi? Olur kızım, ne güzel olur değil mi? Evet, şimdi bir şey olduğunu anlamasın, hemen gidelim, tamam mı? Tamam kızım, hadi gel gidelim. Ne akıllı benim kızım. Ne oldu hayatım? Yok bir şey. Sadece çikolata istiyormuş da o kadar. He, ben kızımı BİM'den gidip çikolata alırım, sorun yok. Hı, tamam, teşekkür ederiz. Hadi bakalım Beren'cim, iç bunu. Bebe. Ay. Hayatım, özür dilerim seninkini koyduğum için. Sorun yok hayatım, sorun yok. O Berencik her şeyi yapar tabii. Bana bir tane daha çay koyarsan sevinirim ama. Biraz daha koy. Biraz daha koy. Biraz daha koy. Tamamdır. Ay ya. O zaman istersen sen bunu iç şimdi. Evet. Benim akıllı karım. <laughs> Akıllı olduk tabii. <laughs> Neyse. Çocuğumuzun yanında böyle konuşmayalım, tamam mı? Tamam. Ne oldu anne, bir şey mi dedin? Yo, bir şey demedim. Dedim ki siz ne kadar güzel bir çocuksunuz dedim. Berencim aşkım ya. Şunu içeyim. Yiyeyim. Biz de şeye gideriz diyorum. Nereye hayatım? BİM'e. He tamam, o zaman benim gitmeme gerek yok değil mi? Evet. Bu arada arkadaşlar burası Kore hayatı. Çünkü restoranlarda Korelilerin yediği şeyler var da o yüzden. Tamam, şimdi hemen al bakalım canım şunu. Hadi kızım sen de yumurtanı ye. Ay ben yumurta çok seviyorum değil mi anne? Evet kızım, benim kızım her şeyi yiyor. Değil mi? Evet, ben çok akıllıyım değil mi? Evet, benim kızım. Babasından da akıllı. Ama ayıp oluyor. Şşt. Öyle diyorum. Sonra bana kızmasın. He tamam. Arkadaşlar bir yere gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, beklettim ama neyse bir şey olmaz. Sizin için bekleme gibi bir şey resmen olmadı arkadaşlar. Şimdi hadi oynamaya başlayalım. Abi bir dakika. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Arkadaşlar ailemiz 4 tane ya yok 5. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim.
Kız olsun erkek mi olsun? Bence kız olsun. Ailemiz arkadaşlar. Evet, çok güzel ailemiz. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel ailemiz. Şimdi şu yataktan bir tane daha yapak. Nerede? Yataklar nerede lan? İşte burada. Hatta böyle yapsak daha iyi olacak. Şunu şöyle çekelim arkadaşlar. Çıkalım. Çıkalım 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 gibi. <laughs> Ay, çok komik. O kadar da komik değilim arkadaşlar. Beni kötü birisi olarak sanmayın. Ben size helalim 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 diyorum ya. Allah'ım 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 sabır ver bana. Ya Rabbi ya Rabbi. Şöyle olsun. Çok güzel. Tamamdır. Arkadaş. Lur. Şöyle bir tanesini şuraya. Ay tövbe estağfirullah. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar ya ben şimdi oynamak istemem. Bay bay.